Alo Şirin Hanım. Ben iyi dinle. Ben birkaç gün ortalarda olmayacağım. Acil bir işim çıktı. Polisler gelebilir kapına. Benim nereye gittim bilmiyorsun. Zeliş'i al size gidin. İyi bak ona, tamam mı? Ben de geleceğim, merak etmeyin. Eyvallah.
Alo? Efendim? Nasıl? Ne demek hiçbir iz yok? Yer yarıldı, içine mi girdi bunlar? Trafik kameraları, telefon sinyali. Hiçbir şey yok. Müdürüm, kızımı bulun bana. O haydudu yakalayın ve kızımı getirin. Lütfen.
Ne diyor baba?
Yok, hiçbir iz yok. Kameralarda da bir şey yok. Mahur'un telefonunu yolun kenarına bir yere atmış. Kendi telefonunun sinyali yok. Çıldırmak işten değil.
O adama güvenmekle hata yaptık Aziz Bey.
Ozan lütfen başlama yine.
Nereden biliyorsunuz bu adamın savaşa çalışmadığını? Belki de bunların hepsi bir dümendi. Ve şu anda savaşa teslim ediyor Mahur'u.
Neden olmasın ki?
Ya adam iki kere Mahur'un hayatını kurtardı. Farkında mısınız?
Bütün bunlar bir tezgah olabilir.
Yahu adam savaşa çalışıyor olsa niye gelip de Mahur'u evden kaçırsın? Saçma.
Necati doğru söylüyor.
Size gerçekten inanamıyorum. Adam Mahur'u buradan kaçırdı ve siz ona hala güveniyorsunuz, öyle mi?
Kimseye güvendiğimiz falan yok Ozan. Sadece adamın savaşta çalıştığını düşünmen saçma.
Kim ne derse desin ben o herife güvenmiyorum.
Aziz Bey, Celal evde yok. Sabaha kadar bekledim, gelen giden yok.
Kızı vardı.
O da gitmiş, kimse yok.
Nereye götürdü kızımı bu herif?